Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuz gerçekten geçim sıkıntısı. Şimdi geçim sıkıntısı dediğiniz zaman aklınıza ilk gelen şey fakirlik. Yani biz fakir miyiz? Allah'a çok şükür olsun biz fakir insanlar değiliz. Gönlümün zenginliği ve espri yapmayacağım, merak etmeyin. Arkadaşlar ben yirmi altı bin lira maaş alıyorum. Güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum. Yaklaşık üç seneyi bitirdim. dördüncü seneme girdim. Ee, asgari ücretin üç bin lira, dört bin lira üstüne biz burada çalışıyoruz. Ama içeride mesela üretimde çalışan arkadaşlarımız var. elli bin lira, elli beş bin lira. Yoğun mesai yapıyorsalar altmış bin liraya yakın para alabiliyorlar. Karı koca çalışanlar var. Aylık evlerine yüz yirmi bin lira maaş para giriyor. Arkadaşlar şimdi geçim sıkıntısı dediğiniz zaman bu tamamen bizim kendi vasfımızla alakalı. Mesela benim bir vasfım olmuş olsaydı ben içeride çalışırdım. İçeride çalıştığım zaman da çok güzel para alırdım. İçeride bedenim yorulurdu. Burada kafam yoruluyor. Bedenim her zaman dinlenik arkadaşlar. Yalan söylemeye gerek yok. Güvenlik görevlisi arkadaşların bedenleri pek fazla yorulmaz. Genelde kafa yorgunluğu olur. Ne gibi kafa yorgunluklar olur bizde? Biz sürekli burada insanlarla uğraşırız. Müdürlerle uğraşırız. Direktörlerle uğraşırız. İnsan kaynaklarıyla uğraşırız. Allah'a çok şükür olsun bizim müdürlerimiz, direktörlerimiz, insan kaynaklarımız çok iyi insanlar. Uğraşmaktan kastımız onların vermiş oldukları görevleri, vazifeleri yerlerine getirmeye çalışırız ki paramızın karşılığını alalım. Paramızın karşılığını daha doğrusu verelim diye aldığımız paramız da yirmi altı bin lira para bu arada. Arkadaşlar şimdi güvenlik görevlisi olacak bay bayan arkadaşlara şunları söylemek istiyorum. Bakın her videoda söylüyorum. Eğer ki yaşınız genç ise, meslek öğrenmeye açık bir pozisyonda iseniz kesinlikle ve kesinlikle güvenlik görevlisi olmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yirmi sene sonra da ben burada devam ettiğim takdirde ben güvenlik görevlisi olarak devam edeceğim. Yani ben bir amir memur statüsüne burada yükselemem. Biz burada dört kişi nöbet tutuyoruz zaten. dört kişimiz işte yirmi sene sonra da dört tane güvenlik olarak devam ederiz. Ama şimdi şöyle bir şey var. İçeride üretime girdiğinizde, örnek veriyorum bir kalıp bakımda olduğunuzda, lazerlerde olduğunuzda oralarda kendinizi geliştirme olasılığınız çok daha yüksek. Lazeri profesyonel bir şekilde öğrendiğinizde ne bileyim formen olabilirsiniz. Veya kalıpta çok profesyonel bir şekilde kalıbın artık ne olduğunu, bir kalıbın nasıl yapıldığını, kalıbın inceliklerini öğrendiğinizde istediğiniz her yerde Türkiye'de iş bulabilirsiniz. Çünkü her şey kalıptan çıkma arkadaşlar. Kalıp yoksa üretim yoktur. Bunu unutmayın. Onun haricinde tavsiyem şudur arkadaşlar. Yaşınız otuzun altında ise kesinlikle bedeniniz yorulsun. Boş verin. Hani ben güvenlik görevlisi olacağım, sekiz saat oturacağım, işte burada ıvır zıvır işleri yapacağım, evime gideceğim gibisinden bakmayın. Ben burada otuz günde kazandığım parayı içerideki üretimdeki arkadaşlar bol mesai yaptıklarında on üç on beş günde kazanıyorlar. Geri kalan on üç on beş günleri o ayı rahat atlatabilmek için refah payları oluyor. Dediğim gibi ben burada yirmi altı bin lira alıyorum. İçeride elli bin lira, elli beş bin lira. Çok yoğun mesailerde altmış altmış iki bin lira maaş alanlar var.
Ee, şimdi ben o tarafa geçemiyor muyum? Ben o tarafa geçebilirim aslında ve şu anda onu koşturuyorum. Mesela hani içeriden bana bir haber geldiğinde ben güvenlik görevlisini bırakıp içeride üretime gireceğim. Benim yaşım da daha çok yaşlı değil, öğrenmeye açık bir yaştayım. otuz üç yaşındayım bu arada. Dediğim bu. İlla ki de güvenlik görevlisi olacaksınız arkadaşlar. Şirketlerden uzak, kendi bünyesinde e, fabrikalar bulabilirseniz. Bakın özellikle fabrikalar diyorum. Fabrikalar dememdeki en büyük sebep güvenlik görevlisindeki en rahat bölgeler her zaman fabrikalardır. Sitelerde on üç, on dört, on beş yaşındaki çocuklarla bile uğraşabilirsiniz. Onların misafirleriyle uğraşabilirsiniz. Alkol alırlar gelirler. İşte kapıyı niye açmadın derler. Saçma sapan tekliflerde bulunurlar. Bunlar hep yaşandı. A V M'ler keza öyle. Egolu insanların ve gününü kurtarmak için oraya gelip rahat rahat takılmak isteyen insanların bulunduğu bir ortam. Yani güvenlik görevlisinin bence A V M'lerde ve sitelerde pek bir vasfı yok. Ama fabrikada güzelseniz, fabrikanız güzelse, işinizi güzel yapıyorsanız, diksiyonunuz düzgünse, kendinizi müdürlerinize, amirlerinize ve memurlarınıza sevdirdiyseniz kesinlikle fabrikada güvenlik görevlisi olarak her daim çalışabilirsiniz ama maaşınız her zaman azdır arkadaşlar. Mesela dediğim gibi ben burada yirmi altı bin lira alıyorum. Bizim bir güvenlik arkadaşımız vardı burada. Kendi bünyesinde ve vergiye girilmeyen bir bölgede iş buldu. Ee, saç sakal serbest, sivil kıyafet ve güvenlik görevlisi olarak çalışıyorlar bu şekilde. kırk beş bin lirayla elli beş bin lira arası maaş alıyorlar. Ee, mesela bugün bir Mayıs arkadaşlar. Ben bugün bir Mayıs'ta yüzde elli zam alıyorum taşeron şirkette çalıştığım için. yüzde elli mesaili çalışıyorum. Benim o arkadaşım bir Mayıs'ta yüzde üç yüz mesaiyle çalışıyor. Yani örnek veriyorum günlüğü iki bin liraysa altı bin lira para almış olacak. Arkadaşlar söylemek istediklerim ve söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten bakın, gerçekten size şunu söylüyorum. İş yoğunluğu olarak en gerizekalı insanın bile yapabileceği bir iştir güvenlik görevlisi. Ama hiçbir zaman sonu yoktur arkadaşlar. Peki ben neden yapıyorum? İşte mecburum. Daha önceki videolarımı izlemeyen arkadaşlar direkt bu videoları izlediyseler belki beni yadırgayabilirler veya belki beni eleştirebilirler. Arkadaşlar ben döner dükkanı işletiyordum. Pandemide döner dükkanımı kapattıktan sonra büyük bir eksiyle kapattığım için ben mecbur, elimde de vasıf yok. Ben döner ustasıyım normalde. E, dükkan da tekrar açamayacağım için maalesef ki geldim güvenlik görevlisi oldum. Ben güvenlik görevlisi oldum. Sen olma diyemeyeceğim. Herkesin kendi hayatı var. Herkesin kendi yaşanmışlıkları var. Kendine göre düzenleri var. Ha şöyle bir şey söyleyeceğim. Örnek veriyorum, bir yerden birkaç yerden kira alıyorsan, ya ben boşta durmak istemiyorum diyorsan en güzel yapabileceğin iş, paraya değer vermiyorsan güvenlik görevlisi arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir yerden bir kira gelirim var elli bin lira, yirmi altı bin lira da güvenlik görevlisinden alıp kafan rahat bir şekilde evine gidebilirsin. Ama tek maaş, bakın maaş, tek maaşla çalışacaksanız ve gerçekten ev geçindirecekseniz bence güvenlik görevlisi olmayın arkadaşlar.